Herkese merhaba, ben Cemre. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tercih dönemiyle alakalı soru cevap videosu çekeceğim ve size bu süreçte yardımcı olmaya çalışacağım. Instagram hesabımdan bana yöneltmiş olduğunuz soruları yanıtlayacağım. Ek olarak da birkaç önemli bir şey söyleyeceğim. Umarım bu video hepiniz için faydalı olur. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Biliyorum ki bu süreçte hepiniz inanılmaz streslisiniz. Hepinizin kafası inanılmaz derecede karışık. Bazılarınız çok duygusal, bazılarınız istediği puanı alamadı, hayal ettiği bölümü belki de tutturamıyor. Aile etkeni, öğretmen, akraba, birçok insan sürekli size gelip e şimdi ne yapacaksın, ne yazacaksın, olmadı mı, istediğini başaramadın mı gibi sürekli gelip sizin kafanızda böyle bıdı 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 konuşacak. Biliyorum ki inanılmaz zor bir süreç, inanılmaz zor bir durum. Üniversite sınavına bence hazırlanmaktan çok daha stresli bir iki hafta geçiriyorsunuz. Bu iki hafta içerisinde hem bölüm araştırmanız gerekiyor, hem bölümlerin içeriklerine bakmanız lazım. Tercih döneminde özellikle dikkat etmeniz gereken noktalar şu. Biliyorsunuz ki bir tercih sıralaması yapmanız gerekiyor. Bir kere bu tercih sıralamasının hepsini doldurmanız şart değil. Gerçekten istediğiniz bölümleri ve istediğiniz okulları yazın. Puanınıza göre değil, sıralamanıza göre tercih listenizi yapın. Öğretmenlerinizden, güvendiğiniz rehber hocalardan, mezun olmuş, okumuş ve tecrübesi olan insanlardan muhakkak yardım alın. Bu konuda kendinizi yalnız hissetmeyin ve çaresiz de hissetmeyin. İlk üç çok önemli. Ben de kendi tercih zamanımda ilk üçe odaklanmıştım ve ilk üçe en çok istediğim okul ve en çok istediğim bölümü yazmıştım. Çok arada dağlar kadar fark olan sıralamaları lütfen yazmayın. Gerçekçi sıralamalar yazın. Eğer ilk üçü bu şekilde sıralarsanız gelme olasılığı çok daha yüksek olacaktır. Atıyorum şöyle bir örnek vereyim. Bana D M'den de yazıyorsunuz. Birebir de yardımcı olmaya çalışıyorum ama genel olarak mantığını anlatmak istiyorum. Atıyorum yüz seksen K yaptınız. yüz seksen K yaptıysanız yüz kırk K'la başlayan bir okulu yazmayın. yüz kırk gelmesi çok düşük bir ihtimal. Ne yapabilirsiniz? beş ile on K geriye atıp sıralayabilirsiniz. beş ile on K gelme olasılığı ikinci ya da üçüncü tercihte çok daha olasıdır. Gelelim bir de şu konuya. Bana hep soruyorsunuz. Abla puanım çok kötü geldi. Sıralamam çok kötü geldi. Birinci defa mezuna kaldım. İkinci defa kalmalı mıyım? Ya da ilk defa sınava girenler için konuşuyorum. Çok kötü yaptım, istediğim bölüm gelmiyor ama ailem bir üniversiteye girmemi istiyor vesaire vesaire vesaire, mezuna kalmalı mıyım? Şu mezuna kalmalı mıyım konusu biliyorum ki kafanızı çok fazla kurcalıyor ve birçok insan da tekrar mezuna kalmayı tercih ediyor. Şimdi size bir cümle söyleyeceğim.
Eğer ben bir senemi daha feda ederim, ben gerçekten şu mesleği istiyorum ve kafamda gerçekten bu var, ben bunu okursam mutlu olacağım. Ailemi şu an dinlemek istemiyorum, bu benim kararım ve ben bir sene daha çalışırsam çok daha iyi bir sıralama yapacağımı inanıyorum diyorsanız eğer, bir sene mezuna kalmak sizin hayatınızdan hiçbir şey eksiltmez. Eğer bu kafadaysanız, pişman olmak istemiyorsanız, psikolojiniz de buna el veriyorsa, bakın bu sınav süreci bir psikolojik bir süreç aynı zamanda. Eğer siz bunun üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorsanız devam edin. Gerçekten şu an yaşınız zaten çok genç. on sekiz on dokuz yaşında bir insanın yapacağı mesleğe karar vermesi, okuyacağı okula karar vermesi çok zor bir şey. Bu dünyanın sonu demek değil. Üniversite sınavı dünyanın sonu demek değil. Bir okula girer, girersiniz, bir bölümü okursunuz ve bu mesleği yapmak istemiyor olabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Okurken bölüm değiştirmek isteyebilirsiniz. Okurken yan dal ve çap yapabilirsiniz. Bakın bunlar hep bir olasılık. Olabilir, olmayabilir. Ama şu an bunları düşünerek hareket etmeyin. Şu an ben ne istiyorum? Ben şu an hangi kararı verirsem kendim için hangisi daha doğru olur? Bunu sorun. Gerçekten bunu sorun. Bakın fazla ilerisini düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi gelelim sizlerin sorduğu sorulara. Kimya bölümünün iş olanakları ve maaşı hakkında bilgilendirir misin abla? Şimdi arkadaşlar bu konuyla alakalı kimya nedir videomda çok detaylı bir şekilde bahsettim. O yüzden burada uzun uzaya size bunu anlatmayacağım. Ama kimya biliyorsunuz ki çok geniş bir alan. Neredeyse gördüğünüz bütün fabrikalarda kimyagerler çalışıyor. Boya fabrikası, petrol, Ar Ge, ilaç, gıda, içki, kalite kontrol, biyokimya gibi birçok alanda çalışabilme imkanınız var. Formasyon alıp öğretmen olabilirsiniz. Üniversitelerde akademisyen olabilirsiniz. Yüksek lisans artı doktora yapabilirsiniz. Yani kimyanın çalışma alanı çok geniş. Maaş hakkında yanlış sizi bilgilendirmek istemiyorum. Şu an ben de o sayısal değerlere çok hakim değilim. Şu an sizin düşünmeniz gereken şey zaten maaş değil de bölümün içeriği ve ben bu bölümde başarılı olabilir miyim? Bu bölümü gerçekten sevebilir miyim? Eğer bir işte başarılı olursanız, onu severek yaparsanız zaten güzel paralar kazanırsınız. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. İ T'de okumanın avantajları nelerdir? Ege ile İ T arasında kaldım diye sormuş biri. Arkadaşlar biliyorsunuz ki İ T yüzde yüz İngilizce eğitim veren bir devlet üniversitesi. Aynı zamanda araştırma ve, ve teknik bir okul arkadaşlar. Okulumuzun içerisinde inovasyon binası da var. Bu inovasyon binasında bir sürü şirkette çalışıyor. Aynı zamanda öğrencilerin girişimlerine de destek sağlıyor. Mesela sizin bir girişiminiz var. Oraya başvurdunuz ve siz orada kendi markanızı bile yaratabiliyorsunuz okurken. Aynı zamanda orada da çalışabiliyorsunuz. Erasmus'a yani exchange programlarına çok rahat bir şekilde katılabiliyorsunuz. yüz yirmi üç tane Avrupa ülkesindeki okullarla anlaşmalı olan bir okul İ T. Aynı zamanda okulumuz staj imkanı da sağlıyor. Atıyorum ki bir şirkette staj bulamadınız. Okula başvurduğunuz zaman, hocanızla iletişim halinde olduğunuz zaman okulun içerisinde de staj yapabilme imkanınız oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf dersleri hakkında kısa bir bilgi verir misin? Birinci ve ikinci sınıfta daha temel dersler alıyorsunuz. Özellikle birinci sınıf lise beş gibi düşünebilirsiniz. Mesela lisede nasıl sayısal okuduğunuzda fizik, matematik, kimya, biyoloji dersleri alıyorsunuz. Üniversite birinci sınıfta da genel kimya, genel fizik, genel biyoloji, genel kimya laboratuvarı, genel fizik laboratuvarı, İngilizce gibi dersler görüyorsunuz. Gelelim ikinci sınıfa. İkinci sınıf biraz daha zorlanıyor. Ben de ikiye geçtiğim zaman bazı derslerde zorlanmıştım. Özellikle analitik kimya ve organik kimya ikinci sınıfta devreye giriyor. Organik kimyada kalan, zorlanan ya da inanılmaz seven çok fazla insan oluyor. Yani organik kimya ikiye parçalanıyor diyebilirim. E, etrafımdaki gören kişiler de ya böyle ikinciyi, üçüncüyü alıyor ya da gerçekten ben organik kimyacı olacağım ya deyip böyle okuldan o şekilde mezun oluyorlar. Analitik kimyada çok sayısal bir ders. Sürekli hesap makinesi kullanıyorsunuz. Bir şeyleri analiz ediyorsunuz, hesap yapıyorsunuz. Aslında kimyanın temel derslerinden biri olarak söyleyebilirim. Üçüncü sınıf arkadaşlar bence kimya bölümünün en zor senesi. Gerçekten en zor senesi. Ee, herkese sorun. Bence herkes üçüncü sınıf diyecektir. Yani üçüncü sınıf e, düşmanımın başına diyorum. Şaka yapıyorum tabii ki de, sizleri korkutmak istemiyorum ama üçüncü sınıftaki dersler arkadaşlar gerçekten çok ağır. Eğer ikiden de kaldığınız bir ders varsa hepsi böyle bir birleşiyor. Allah! Yani enstrümantal analiz dersi geliyor, kuantum dersleri geliyor. Daha sonra inorganik kimya geliyor, fiziko kimya geliyor ve bunların hepsinin laboratuvarı oluyor arkadaşlar. Her gün, neredeyse her gün rapor yazıyorsunuz. Sabah, öğle, akşam rapor yazıyorsunuz. Neredeyse haftada iki üç gün laboratuvara giriyorsunuz. Laboratuvarın quizleri oluyor. Arkasından rapor teslimi oluyor. Aynı haftada vizeye giriyorsunuz. Bir yandan quizleriniz, bir yandan ödevleriniz oluyor. Diyorsunuz ki ben bir insanım, hepsini nasıl yapacağım? Gerçekten üçüncü sınıf E, vloglarımı izlerseniz neler yaşadığımı, günlerimin nasıl geçtiğini o videolarda çok daha net bir şekilde anlarsınız. Gelelim dördüncü sınıfa. Dördüncü sınıf genellikle teknik dersleri aldığınız, biyokimya gibi baba dersi aldığınız bir sınıf arkadaşlar. Burada artık stajınızı yapmış oluyorsunuz. Üçüncü sınıf yazında stajınızı yapıyorsunuz, zorunlu stajınızı. Biyokimya dersi alıyorsunuz ve teknik derslerinizi alıyorsunuz. Bu teknik dersler okuldan okula değişiyor. Her okul farklı bölümlerden farklı e, dersler açıyor. İstediğinizi bu şeyde, sınıfta alabiliyorsunuz. Ben dördüncü sınıfı sevdim ama dördüncü sınıfında zorlukları var arkadaşlar. Sunum yapıyorsunuz. İşte biyokimya gibi baba bir ders alıyorsunuz. Bazı seçmeli dersler yüksek lisans dersleri gibi oluyor. Birazcık zorlayabiliyor ama bence üçüncü sınıfa göre çok daha kolay ve keyifli geçiyor. Sence bölüm mü daha önemli yoksa okul mu? Arkadaşlar bence ikisi de önemli. Şimdi lisede eğer böyle dört duvar arasında bir binada okuduysanız üniversiteye geçtiğiniz zaman bir insan kampüs istiyor. Böyle bir yeşillik olsun, bir doğa olsun, bir etkinlik olsun, kulüpler olsun. Yani üniversite hayatını yaşamak istiyor. O yüzden gideceğiniz üniversitenin bence kampüsü bile çok önemli. Bulunduğu yer nerede bulunuyor? Ulaşımı rahat mı? Nerede kalacaksınız? Yurtta mı, evde mi? Bu detaylar da gerçekten ufak gibi görünse de çok önemli bir yere sahip olan detaylar. İstemediğiniz bir bölümü sadece bir okul, okulu istiyorsunuz diye istemediğiniz bir bölüm okumanızı asla ama asla tavsiye etmiyorum. En az bir okul kadar bir bölüm de bence çok önemli. Tabii ki de hangi okuldan mezun olduğunuz da size farklı bir prestij katacaktır, farklı değerler katacaktır, farklı farkındalıklar katacaktır. Bu da çok önemli. O yüzden ikisini de dengede tutmaya çalışın. Ona göre tercihlerinizi yapın. iki yıllık ve dört yıllık kimyanın farklarını, avantajlarını anlatır mısın? Meslek yüksekokulu okursanız iki yıllık arkadaşlar kimya teknikeri oluyorsunuz. Kimya teknolojisi okumuş oluyorsunuz. E, kimya okursanız da kimya lisans mezunu oluyorsunuz ve kimyager ünvanına sahip oluyorsunuz. Kimya teknikeri daha e, pratik dersler alıyor ve bir kimya öğrencisi kadar çok daha donanımlı derslere sahip olmuyorsunuz. Çünkü iki yılda ne kadar kimya öğrenebilirsiniz? Daha çok böyle mesleki şeyler öğreniyorsunuz. Tabii ki de iş bulabilirsiniz kimya teknikeri olduğunuzda da ama tabii ki bir kimyagere göre çok daha az bilgiye, çok daha az tecrübeye sahip olmuş oluyorsunuz. O yüzden eğer iki yıllığı kazandıysanız D G S sınavına girip lisans programı ile bölümünüzü yükseltebilirsiniz ya da direkt kimya bölümünü tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim son soruyu cevaplamaya. Kimya bölümünün en zor yanı nedir? Bu soruyu birkaç videomda daha yanıtlamıştım. Arkadaşlar bence kimya bölümünün en zor yanı laboratuvar ve rapor yazmak. Çünkü laboratuvarda Çok uzun saatler ayakta kalıyorsunuz. Su içmenize bile zaman kalmıyor. Bazen izin vermiyorlar. Oturamıyorsunuz. Hep ayaktasınız. Soğukta da sıcakta da hep labın içindesiniz. Bazen soğuk havalarda laboratuvarlarda biliyorsunuz sürekli havalandırılıyor. Biz böyle üzerimize ceket giydiğimizi falan hatırlarım. İşte ben içime kazak giyiyorum. Üzerime önlüğüm sığmıyor ama ellerim buz gibi. Eldivenlerimizi giyiyoruz ama eldivenler de bir işe yaramıyor. Yani laboratuvarda uzun saatler kalmak, bir şeye odaklanmak, bir şeyi ısıtırken başında işte yirmi beş dakika, otuz beş dakika beklemek. Bunlar tabii ki işin keyifli yanı, güzel yanı ama bir o kadar da zor yanı. Rapor yazmakta on üç sayfa, on dört sayfa, on beş sayfa rapor yazdığımızı hatırlıyorum. Grafikler çiziyoruz, bir hesaplama yapıyoruz. Hesaplamanın bir kısmı bir yanlış oluyor arkadaşlar. Baştan sona bütün hesaplama kısmını silip tekrar yapmamız gerekiyor. O noktada böyle o hesap makinesini alıp fırlatıp attığımı çok iyi hatırlıyorum. Ee, onun haricinde bir temel bölüm olduğu için sadece kimya derslerini görmüyorsunuz. Fizik dersini, biyoloji dersini, e, birçok dersi görüyorsunuz. Eğer İngilizce okursanız da ek olarak İngilizce dersleri de görmeniz gerekiyor. Yani karşıdan görüldüğü gibi böyle sadece kimya değil arkadaşlar. Asla öyle bakmayın ve öyle söyleyenlere de hadi gel bir de sen oku deyin, yani bunu söyleyin. Asla küçümsenilecek bir bölüm değil. Herkesin üstesinden gelebilecek bir bölüm de değil arkadaşlar. Araştırmayı, bilimi, kimyayı çok sevmeniz gerekiyor. Lise kimyasıyla aynı olarak asla düşünmeyin. Ben de lisemde kimyayı çok seviyordum ama üniversite kimyası gerçekten çok farklıymış. Esas kimyayı üniversitede öğreniyorsunuz. Buna ben varım, ben yaparım, severim, laboratuvarında üstesinden gelirim diyorsanız arkadaşlar kimya bölümünü tercih listenize yazabilirsiniz. Hepinize böyle meslektaş oluruz. Geçen sene çektiğim videolardan benim sayemde benimle konuşarak kimyayı yazıp şu an çok mutlu olan bir sürü meslektaşım oldu. O yüzden eğer size bu noktada yardımcı olabiliyorsam çok mutluyum. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, alta yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Aşağıya yazacağınız yorumların hepsine geri dönmeye çalışacağım. Dediğim gibi beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizin yolu açık olsun. Umarım hepiniz hayal ettiğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.